Erdoğan'ı devireceğiz dedi. Ama bu, bu sefer darbeyle değil, muhalefete destek olup sandıklarda devireceğiz dedi. O zaman bu söze hiç tepki gösterdiniz mi diye sormak istiyorum. Son olarak terörsüz Türkiye ile ilgili de birkaç söz söyleyip tamamlayacağım. Değerli arkadaşlar, terörsüz Türkiye artık bir devlet politikası haline gelmiştir. Birliğimiz ve kardeşliğimizi pekiştirecek bir süreçtir. Kalıcı huzur ortamını sağlayacaktır. Sadece ülkemizde değil, bölgemizde bunu sağlayacaktır. Emperyalist bir takım oyunları, tuzakları boşa çıkaracaktır. Ve bu projeyi hassasiyetle takip ediyoruz. Diğer taraftan aynı şekilde terörsüz Türkiye kalkınma sürecimizi, Doğu ve Güneydoğu başta olmak üzere ama tüm ülkenin kalkınmasını arttıracak, yatırım ortamını iyileştirecek, çok daha güçlü bir ekonomik yapı kurmamıza destek olacaktır. Aynı süreç yine sivil siyasetin alanını genişletecek, demokrasinin standartlarının yükselmesi için çok daha elverişli bir ortamı oluşturacaktır. Bu çerçevede Sayın Başkan'ın şahsında e, yapılan komisyon çalışmalarına da orada bir grubumuz hariç olmak üzere tüm grupların ortak akılla yaptıkları çalışmaya da müteşekkir olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu ifadelerle iki bin yirmi altı yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum, bereketli olmasını diliyorum. Bu sürecin başından sonuna kadar liderlik yapan Sayın Cumhurbaşkanımıza, AK Parti ve Cumhur İttifakı'na, tüm gruplara, milletvekillerine, komisyondaki katkılara, genel kuruldaki katkılara şimdiden teşekkür ediyorum. Meclis çalışanlarından stenograflara, tüm emeği geçenlere, bu sürece destek olanlara da şükranlarımı sunuyorum. Her birinizi bir kez daha saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Buyurun.
Önce sorulan soruya cevap verelim. Evet, o sırada Biden'ın o sözlerine biz sert tepki vermiştik ve Sayın Genel Başkanımızın meclis tutanaklarında bu kürsüde söylediği sözleri aynen aktarıyorum. Bu Özellikle A K P'ye verilmiş üstü örtük bir destektir. Biz altıncı filoyu denize dökenlerin siyasi geleneğinden geliyoruz. Ama altıncı filoya orada selam duranlara verilen bir destektir diyerek açıkça o sözleri kınamıştır. Hiçbir burada yapacağınız bir şey yok. Ama bakın, biz bir muhalefet partisiyiz. Bizim büyükelçiyi çağırma, nota verme, mevcut Amerika başkanına bir şeyler söyleme durumumuz yok. Ama siz iktidarsınız. Siz Amerika Büyükelçisi size bunları söylediği zaman geldi uçak aldı, geldi bizle ticaret yaptı, biz de ona ihtiyaç duyduğu meşruiyeti verdik dedi, derse eğer siz de susarsanız üstünüzde kalır. O yüzden suskunluğunuzu burada konuşuyoruz. Susmayacaksınız. Burada değil, burada değil, Barrack'a karşı konuşacaksınız, çağırıp konuşacaksınız. Aynı şekilde Amerika Büyükelçisi hatırlayın şunu söyledi. Zaten biliyorsunuz dedi, bu tip ülkelerde böyle şeyler olur, siyasi rakipler cezaevine konur, biz onlara karışmıyoruz dedi. Niye gıkınız çıkmadı? Niye gıkınız çıkmadı? İddianame iddianame diyenler, bizim başkanlarımızı suçlayanlar niye bir şey söyleyemediler? Çünkü Amerika'ya mahkumsunuz. Çünkü me- milli menfaatlerimizi Trump'la Trump'a ettiniz. Trump'la yürüyorsunuz. Gücünüzü Trump'tan alıyorsunuz.
Sayın Güler, buyurun kürsüye geçin.
Evet, yeni bir gelenek çıktı. Özgür Bey, Sayın Genel Başkan çok iyi bilir ama şimdi bir şeye cevap verirken bir de bir alan daha açayım, bir top çevireyim falan. Gerek yoktu arkadaşlar. Soruya cevap verirdiniz yerinizde, bitebilirdi. Bakın arkadaşlar, bilimsellik ve incelemeler diyorsunuz ya. Ben sadece size elinizi vicdanınıza koyun. Uluslararası platformlarda Türkiye'nin ağırlığı nedir? Nedir? bin dokuz yüz doksanlı yılların dış politikadaki ağırlığıyla, başbakanlarıyla, cumhurbaşkanlarıyla, diğer ülkelerin doksanlar, yani doksanlar deyince mesela S H P, mesela C H P. Ya arkadaşlar, ben başka bir şey söylüyorum. Ya. Arkadaşlar, bizim Cumhur İttifakı'yla bağlarımız öyle bir güçlü ki sizin böyle aradaki kılçıklarınızın hiçbir manası yok.
Bizim Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye saygımız, hürmetimiz başka bir alemde, başka bir değerde. Siz onu, onu geçin. Ben sadece ülke olarak şunu söylüyorum. Sadece son bir ayla beraber Sayın Cumhurbaşkanımızın gerek A B D Başkanı Trump, gerek Rusya Devlet Başkanı Putin, gerek Fransa Devlet Başkanı Macron, gerekse İngiltere, Almanya bakın ve özellikle İsrail'in Netanyahu hükümetlerinin ifadelerine bakın. Ne manaya geldiğini herkes görecektir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Değer, size sataşma var mı? Sataşma var mı konuşma? Buyurun, buyurun.
Çünkü konuşurken bir rakamı hatalı verdi.
Eyvallah.
Çok, çok teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı az önce dolaylı vergilerden bahsederken Türkiye'nin O E C D ile aynı oranda dolaylı vergiye sahip olduğunu ifade etti. Bakın Türkiye'de dolaylı vergi yüzde altmış bir. O E C D'nin Sayın Başkan şimdi resmi sitesine girdim baktım yüzde otuz. Ne olursunuz bir rakamı verirken ayağınızı yere sağlam basarak söyleyin. O E C D'nin resmi sitesinde bakın burada göstereceğim ben size. Siz arkadaşlarınızın yazdığı şeyi okuyorsunuz. Ben O E C D'nin resmi sitesini okuyorum size. Ya elimdekine mi güvenmeyeceksiniz? İkincisi, ikincisi kıyma fiyatlarından, et fiyatlarından bahsediyorsunuz. Bakın göstereceğim şimdi size. Bakın şu da, şu da İngiltere'den alınmış, az önce alınmış et fiyatı. Bakın dört yüz elli lira İngiltere'de kıyma. Ne olursunuz verdiğiniz bilgilerle insanları yanıltmayın.
Hiç yanıltmıyoruz.
Hatalı bilgi veriyorsunuz. Hatalı bilgi veriyorsunuz. Keşke bugün konuşma şansımız olsaydı da konuştuğunuz rakamlardaki birçok yanlışı göstermiş olsaydım. Şimdi size O E C D'ninkini göstereceğim. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, şahsı adına ikinci konuşmacı aleyhte olmak üzere Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı ve İstanbul Milletvekili Sayın Çiğdem Kılıçgün Uçar. Buyurun.